Sabit oranda her gün 2000 TL anında hesabında. Cazip oran farkıyla en yüksek oranlar hipodrom.com'da. Kampanyaya katıl, bu fırsatı kaçırma.
Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.
Değerli Padok izleyicileri, tekrardan selamlar. Bu kez yanımda Çağlar Altınok var ve yarın 7 koşulu programı, Bursa programı değerlendirmek üzere karşınızdayız. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Naim'cim, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyiz. İdare etmeye çalışıyoruz İzmir'de. Havalar da yavaş yavaş soğumaya başladı.
Evet.
Böyle devam.
Evet. Evet abi, 7 koşulu Bursa programıyla yeni haftaya başlangıç yapacağız. Nasıl bir Bursa programı bizi bekliyor sence?
Gerçekten de son zamanlarda gördüğüm en zor Bursa programı. Yani elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Lakin şöyle bir şey söyleyeyim. İlk iki ayağın özellikle çok zor yarışlar olduğunu düşünüyorum ben. Sonrasında tabii ki yani küçük orta ölçekli oynayan oyuncuların da elini kolaylaştırmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Bakalım. Bence güzel bir meblağ verecek yarın Bursa.
Evet, ben de sana katılıyorum. Yarın da Bursa'da %70'ten fazla yağmur beklentisi var, yağış beklentisi var. Bu da pisti elbette ki etkileyecektir. <clears throat> Yani yarışlar sanki biraz daha zorlaşacak gibi ama detaylarıyla değerlendireceğiz programı diyerek başlayalım. Yarın Bursa'da şöyle bir programı da önüme alayım. Bir saniyenizi rica edeceğim. Yarın Bursa'da toplamda 76 at start alacak ve 7 koşulu bir program bizleri bekliyor. Birinci koşu saatler 14.00 gösterdiğinde 7'li plase ve birinci üçgen ayağı olarak gerçekleşecek. 4 yaşlı Arap tayları şart 5 koşuda 1900 metre mesafede start alacaklar. Sözü sana bırakayım. Plase için önerilerin olur mu?
Valla plase için günün başlangıç ayında, günün birinci koşusunda önerim 3 numaralı Sürertay. Son yarışını kazanırken muazzam bir şekilde kazanmıştı. Özellikle burada yarış gidişatını baz aldığımız zaman da biliyoruz ki Bertuhan önlere doğru sarkan bir isim. Gündüz Fırtınası aynı şekilde iki yarıştır önlere doğru sarkarak, tempoyu koruyarak, tempo yaparak kazanıyor daha doğrusu. Ama tabii ki yani burada sprint mesafesini ayarlaması durumunda Sürertay'ın ben ikinciliği kurtaracağını düşünüyorum. Misli yedili plaselerde yalnız başına bırakılabilir. Ama misli yapmıyorsak bence artan form grafiğiyle ve önde beklemesi çok sağlam olan 5 numaralı Yetim İbrahim'den de çok etkili bir performans gelebilir. İtman'da çok iyi gördüğüm bir isim. 5 numaralı Yetim İbrahim'e de misli oynamıyorsak çarpı atabiliriz.
Evet, 3 numaralı Sürertay ön planda önerdi. 7'li plase oyunları için yalnız başına bırakılabilir ama Yetim İbrahim rakiphanesinde değerlendirdiği isim oldu. Çağlar Altınok'un 3 önde 5 sonra değil mi?
Evet. 3 önde 5 sonra.
Evet. Ben de 3 numaralı Sürertay önde. Son yarışında yalnız başına bırakmıştım.
Kum piste alınmasına rağmen yalnız başına bıraktığım bir isimdi. Gruptan bir tık önde olarak görüyorum ben de. Ben de rakiphanesinde at yazmak isteyenler ya da diğer oyun türlerinde iştirak etmek isteyenler üst üste kazandığı yarışların ardından son üçüncülüğünden sonra 20 günlük araya giden 1 numaralı Bertuhan'a ben bir çarpı atın derim. 3 önde bir rakip de benden gelsin. Favori hanesinde birleştik, rakip hanesinde ayrıldık ama Sürertay'ın kazanabileceği yönünde hemfikiriz en azından.
Özellikle yarın dediğin gibi Naim'cim, hani yarın ıslak bir pist olursa Sürertay çok daha etkili koşacağını düşünüyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum. Günün ikinci koşusuyla birlikte Bursa'da altılı ganyan başlayacak. 4 büyük yaşlı Arap atlarının, dişi Arap atlarının handikap 16 koşusu 2100 metre mesafede koşulacak. 12 isim start alacak. Ne dersin abi? Nasıl başlayalım altılı ganyana?
Gerçekten de çok zor bir mücadele. Yani benim burada bir favorim var tabii ki. Sezer Çelik idaresinde start alan 3 numaralı Sultan Nene. Şimdi özellikle ve özellikle ben burada uyarı mahiyetinde söyleyeyim bunu. Şimdi burada Sultan Nene'nin haricinde ön plana akan bir isim yok. Hepsi önde bekleme safkanları ve geriden gelen isimler. Yani 1 numaralı Zehir Bike, Janela, işte Gülfidan, Paris Özlem 2 aradan sonra yarış gördü. Yahya Beygülü, Eğilce, Kadife Kale, Nurbanu Sultan, Tatlıçağ, Benici Gülü, Ballı Çiçek, bunların hepsi ön bekleme, geri grup, geri grup, arka bekleme atı. Yani ben burada Sultan Nene benim favorim ama ben burada yani ne kadar güvenebiliriz? Çünkü geçtiğimiz senelerde Sezer Çelik Bursa'da çok formda olan bir aprantiydi. Sonrasında herhalde bir sıkıntılar oldu. Sonrasında bir ara verdi. Bir sene, 1,5 sene kadar bir ara verdi. Ama sahalara tekrardan geri döndü. Ve itmanını da ben çok beğendim Sultan Nene'nin. Yani önde istediği avansla 2 boy, 3 boy, 4 boy liderliği alıp da dönebilirse Sezer Çelik de durmayabilir. Benim net favorim. Ama kesinlikle ben bu grupta yani at öneremem. Yani onu söyleyeyim, net bir şekilde söyleyeyim. Küçük orta dereceli oyuncular için bile bu yarışın kapatılması tarafındayım. Yani özellikle hepsini inceledim. Yani hangisi önde beklemeyi sağlam bir şekilde yaparsa onun kazanabileceği bir yarış. Sultan Nene haricinde. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ben de gün özelinde küçük orta ölçekli kuponlarda bile kapatılmasını öneririm diye söyleyeyim ben.
Evet, hepsi geldi. Günün ilk ayağında küçük oyunlar, misli oyunlar, geniş oyunlar tamamıyla kapatılması gereken bir koşu dedi. 12 atlık mücadeleyi Çağlar Altınok. Ben 4 at yazdım bu koşuda. Favorimde 11 numaralı Benice Gülü. 50 kilo bisikleti söz konusu. Son yarışlarında normal kilolarda start alırken formunu bir hayli de yükseltmeye başlamıştı. Bugün son yarışının ardından Bugün 50 kilo sikletiyle bence ilk sıraya mutlaka değerlendirilmeli. Onur Atmaca idaresinde 11 numaralı Benice Gülü. İlk rakibinin yine son yarışını kazanan ve ıslanan pist, nemli pist işine yarayacak olan 6 numaralı Yahya Beygülü olmasını bekliyorum. İlerleyen yaşına rağmen bana mısın demiyor. Maşallah var Yahya Beygül'ün. Recep Ketme idaresinde ikinci sıraya aldım. Daha sonrasında kum pist performansı yeterince olacağını düşündüğüm bir Özgünan temsilcisi Jalela 2 numara. Zaten sentetik ve çim pist performansları iyi. Bursa özelinde çok iyi koşuyor. Yarın nemli pistte olsa bile yine başarılı performansını izleyeceğiz diye düşünüyorum Jalela'nın. Ve son olarak da 3 numaralı Sultan Nene yazacağım. 7 gün arayla gelecek. Son yarışında şart 4'te uzun mesafede Prenses D'nin kolay kazandığı yarışta üçüncülük elde etmişti. İyi bir performans diye düşünebilirim Sultan Nene'yi. Kendisi tanıyan Apprentice idaresinde ona da son sıradan yer verdim. 11, 6, 2 ve 3 sırasıyla önereceğim isimler olacak Bursa birinci ayakta. İkinci ayak Bursa'da maiden mücadele. 1400 metre mesafede 2 yaşlı toplamda 11 İngiliz tayı start alacak. Beşli ganyan bu koşuyla birlikte başlıyor. Söz Çağlar Altınok'ta.
Şimdi Maiden mücadelede altılı Ganyan'ın ikinci ayında 1 numaralı Miracle Ritim Görkem Özçelik'le start alıyor. Son ikinciliğine baktığımızda gerçekten de çok sağlıklı bir şekilde önde bekleme yaparak başarılı bir ikincilik gerçekleştirdi. Burada hiç sıkıştırılmadan bu yarışa katılıyor. Bence ilk sıradan mutlaka yazmak lazım diye düşünüyorum. Ben öneririm ilk sıradan. Sonrasında 2 numaralı Bay Mutlu. Şimdi bu Tayda kapalı gözlük çıkarmış ve dil bağı ilavesi almış. Özellikle yarış hayatının son startında çimde yarış hayatına başlıyor zaten. Kumda yapmış olduğu performansında çok geri planda kalmasına rağmen atmış olduğu, kapatmış olduğu o ara ve muazzam sprinti bence bu grup için yeterli olduğunu düşündüm ki kısa katlı olarak baktığımızda Authorized, anneden de Bosporus özellikle yağmur yağarsa çok etkili bir yarış koşabileceğini düşünüyorum ben. Sonrasında 10 numaralı Waltz with Dreams. Son yarışında çok ön planda önermiştik. Yani çok da başarılı bir şekilde koştu. Yani son ikinciliğine baktığımızda muazzamdı ve daha sonrasında yapmış olduğu itman pisti görüntüsünde çok da sağlıklı görünüyor. Çok iyi hazırlıkları var bu yarışa. Ben 3. sıradan mutlaka öneriyorum. Sonrasında yarış hayatının başlangıç startına İstanbul'da başlayan, çok özür dilerim. Yarış hayatının son startını Kavakum'da İstanbul'da koşan, yapmış olduğu altıncılıkta çok geri planda kalmasına rağmen yine de etkili bir altıncılık yaptığını gördüğüm 4 numaralı Damperli ismi. Bursa pistinde çok daha enteresan bir yarış gelebilir. Ben kalitesine inanıyorum bu ismin. Çünkü kısa katta da çok iyi. Babadan Shark Knight, anneden Luxor bence kaliteli bir kanattı var. Sayın Hakan Çakmak'a da selam, saygılar olsun. Şans kısmet faktörleri yanında olsun. Sonrasında tekrardan bakıyorum kurguma, Naim çok özür dilerim.
6 numaralı Lucky Angel. Şimdi bir Cougar yavrusu. Anne kanatlarına baktığımızda Eagle Head. Kanatta da muazzam Amerikan bir kağıdı var. Ali Yıldız deklaresi var. Özellikle son üçüncülüğün arkasında itmanda gerçekten de çok artan bir form grafiği var. Lucky Angel'dan da etkili bir yarış gelebilir. Son olarak da 7 numaralı My Boy Göksu. Zaten kısa hattına baktığımızda babadan My Boy Charlie, anneden Luxor yarış hayatının son startında çok da iyi bir üçüncülük elde etti. Şimdi burada artan form grafiğiyle 7 numaralı safkana da şans vermek lazım. Toparlamak gerekirse ben sıralamamı söyleyeyim burada. 1, 2, 10, 4, 6, 7 dedim. Sonrasında sadece kafama takılan bir nüans var burada Naim. Onu da bizi izleyen sevgili yarışseverlerimize söyleyelim. O isim de kimdir? Yarış hayatına çimde başlayan ve devamlı çim pistte iyi isimlerle start alan 9 numaralı Shudderman. Şimdi baktığımızda babadan Settler Show yavrusu ve anneden de Daijin orijini var. Çok kaliteli bir kağıdı var. Özellikle yarın dediğimiz gibi biraz önce de konuştuğumuz gibi nemli pist ya da bir ıslak bir pisti bulabilirse çok etkili ve enteresan bir yarış gelebilir. Bu taya da dikkat etsinler derim.
O zaman ne diyoruz burada? 1, 2, 10, 4 ve 7 öncelikli. Ben kendim inisiyatif alarak senin şablonuna 9 numaralı tayı da ilave ettim. Aklında kalacağına kuponda kalsın. Ne olur ne olmaz, bu işler belli olmaz diyerek. Evet.
6 da var Naim bu arada. 6 da var. Lucky Angel da var.
Nerede? Ben atlamışım, özür dilerim. Tekrar alayım rakamsal.
Şöyle söyleyeyim. Tekrardan sıralamayı söyleyeyim. 1, 2, 10, 4, 6, 7. Bir çizgi çektim. Nemli pist ve ıslak pist olursa ki olacak gibi görünüyor tabii ki. 9 numaralı taya da çok çok dikkat. Yarış hayatının ilk kum startında bir sürpriz gelirse hiç şaşırmam. Kısrak hattı çok etkili.
Peki. Evet, bende de burada 4+2 şeklinde toplamda 6 tay olacak geniş oyunumda. Favorim 10 numaralı What's With Dreams olacak. Koştuğu ilk yarıştan beri yakın takibimde olan bir isim. Müslüm Çelik'le çalışırken ilk yarışında Müslüm'ü sentetik piste bindirmiştim. 5. kalmıştı. Sonrasında at çim pistte biraz bocalasa da son yarışında kumda ikincilik elde etmişti. Ben genel durumunu çok beğeniyorum. Oğuz Eren idaresinde start alacak. Bir kez daha kazanmasını beklediğim ilk isim olacak favorim. 1 numaralı Miracle Rhythm ağır kilo olmasına rağmen grubun tecrübeli atlarından biridir. Yine o da son yarışında 29'ların içinde 59 kilo ile ikinci kalmıştı. Bugün artı bir 60 kilo olsa da tecrübesiyle ben ikinci sıradan yazılmasını tavsiye edeceğim. Daha sonrasında yine son üçüncülüğünü beğendiğim, tekrardan çıkış yakaladığını gözlemlediğim 7 numaralı My Boy Göksu ile yine kum pistte ilk yarışındaki elde etmiş olduğu üçüncülükle ki bir Cougar temsilcisi 6 numaralı Lake Eagle'da benim ekonomik oyunumda yer alacak isimler. 10, 1, 7 ve 6 öncelikle değerlendirme almamız gereken isimler. Geniş oyunlarda İstanbul'da ilk iki yarışında iyi hazırlıklar olmasına rağmen bir çimde bir sentetikte virajda böyle dışarı doğru açıldığını gözlemlediğim, bugün soluna dönecek olan 4 numaralı Damperli ile gözlük takısını çıkararak gelen son dördüncülüğüyle birlikte toparlanma evresindeki 2 numaralı Bay Mutlu'ya da geniş oyunda yer vereceğim.
10, 1, 7, 6 çizgi 4 ve 2 benim Bursa ikinci ayaktaki sıralamam. Geldik günün dördüncü koşusuna, altılı ganyanında üçüncü ayağına şart 5 mücadele 1300 metre kum pistte 3 yaşlı Arap tayları start alacaklar. 11 tay koşuya katılacak. 6 numaralı Hızlı Eren 2 milyon TL bedeliyle satılık durumda. Söz sende.
Şimdi bu koşuya geldiğimizde günün dördüncü koşusunda özellikle burada benim önermek istediğim bir isim var. Maiden'a çok başarılı bir şekilde, kapasiteli bir şekilde veda eden ve yarın nemli ve ıslak pisti bulması durumunda 10 numaralı Baş Fedai. Son yarışında bu safkana kapalı gözlük aldırdılar ve kapalı gözlük idaresinde start alıp çok muazzam bir yarış kazandı. Arka tarafta geçtiği isimler ileriye doğru baktığımızda kapasitesi yüksek olan isimler. Ben burada çok etkili bir performans bekliyorum. İdmanını da çok beğendim. 10 numaralı Baş Fedai ismine çok çok dikkat. Rakip hanesinde 8 numaralı Oğlum Gürol devamlı olarak takılarıyla oynanan bir isim. Bu yarışa baktığımızda Görkem deklaresi var ve kapalı gözlük ilavesi var. Özellikle son yarışında da yapmış olduğu yarış hiç fena değildi. Sonlara doğru, son 200'e doğru nedense bu safkan duruyor. Yani tam o etkili ataklarını sergileyeceği anda bir anda sanki bir anda el frenini çekiyor, duruyor. Ya safkan yürümüyor ama bu kapalı gözlük alması bence ekstrem bir faktör olabilir ve Görkem Özçelik idaresinde çok etkili bir yarış gelebilir. Ben ikinci sıradan öneriyorum. Sonrasında 3 numaralı Şansı Bol Bey. Özellikle ve özellikle son yarışında zaten seninle beraber yapmış olduğumuz yarışta Naim son programımızda, Bursa programında ben bu safkanı önermemiştim. Ama ben son yarışını gerçekten yine çok beğendim. Çok gerilerde kalmasına rağmen yani yapmış olduğu o sprint ve daha sonrasındaki böyle kısa çalışma stili, yani böyle sıkıştırılmadan çalıştırma tarzı Mahsun Turan idaresinde bence çok etkili bir performans gelebilir. Zaten yarışta tempoya binecektir burada. İki tane daha isim önereceğim. Bunlardan ilki 2 numaralı Oğul Çınar son yarışını kazanırken muazzamdı. Yine tekrardan kazanan olabilir. Önde beklemesi sağlam olan bir at ve özellikle burada altını çizmek istediğim bir isim daha var. Altını üstünü her tarafını çiziyorum bu ismin. Bu isim de 4 numaralı Ataman Bey. Özellikle ıslak pisti bulursa ki babadan aya bakan, anneden Tamarinoğlu. Ben bu safkanın özellikle çok böyle kaba kumcu bir at olduğuna inanmadım açıkçası Naim. Yani nemli ve ıslağı bulursa çok ekstrem bir performans gelebilir Ali Yıldız idaresinde. O yüzden 4 numaralı Ataman Bey'e de şans vermek lazım. Toparlamak gerekirse 10 numaralı Baş Fedai dikkatli gözlerle izleyeceğim isim benim burada. Sonrasında 8 Oğlum Gürol, sonrasında 3 numaralı Şansı Bol Bey, sonrasında Oğul Çınar ve son olarak da özellikle ıslak pisti bulursa 4 numaralı Ataman Bey'e çok çok dikkat.
10, 8, 3, 2, 4 sıralaması geldi. 10 numaralı Baş Fedai favori hanesinden önerdi Çağlar Altınok. Ben de favori 3 numaralı Şansı Bol Bey. Son yarışında da Oğul Çınar kazanırken geç kalan ataklarıyla ikincilik bir yarış önce elde etmişti. Son yarışında da yine 14 handikapta Hızlı Eren'in bugünkü rakibi ikinci olurken kendisi üçüncülük elde etmişti. Bugün 60 kilo olmasına rağmen ve 7 gün aradan gelmesine rağmen çok çok başarılı bir yarış bekliyorum. İlk sıraya aldım. 2 numaralı Oğul Çınar kazandığı yarış sonrası formunu koruyor. Çok kolay bir performans kazandı. Onur Öztürk atından o kadar emindi ki startta kalmasına rağmen hiçbir yerde acele etmeyerek soğukkanlılığı konuşturarak net bir yarış bindi ve kazandılar. Sonrasında 4 numaralı Ataman Bey sentetik pist performansları çok başarılı olan bir isim. Kocaeli'de bir yarış önce ikinci kalırken 50 kilosuyla bu pistte de, yani bu tarz pistlerde de yine başarılı olabileceğini göstermişti. İstanbul kumunda sert kalelini kazandığı yarışta üçüncü kalırken startı ağır almıştı. Ona rağmen düzlük ataklarını beğendim. Bugün nemli pistte ben Ataman Bey'e de 3. sıradan yer vereceğim. 6 numaralı Hızlı Eren satılık hanesinde olan bir isim. Son Bursa'daki yarışı Tan Tarık o gün için ekstra bir performansla kazanırken kendisi de fotoda ikincilikle ayrılmıştı. Bugün Oğuz Eren idaresinde 4. sıraya aldım. Son olarak da apranti indirimiyle kilosu dengelenen 1 numaralı Harese yine ıslanan pistte bence bir diğer rakip olacaktır. 3, 2, 4, 6 ve 1 sırasıyla önereceğim isimler olacak Bursa'da 3. ayakta. 5. koşu şart 5 mücadele 4. ayak. Yamak 2 statüdeki aprantler at binecek. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte start alacaklar. 11 safkan koşuya katılırken 1 numaralı Elon Wolf, 4 numaralı Kızım Beril ile ekürü koşacak. Ne dersin bu koşuda? Mikrofonunu açar mısın? Mikrofonun kapanmış.
Pardon, çok özür dilerim. Son yarışında özellikle yayında beraber önerdiğimiz Kızım Belir. Yani çok kapasiteli bir yarış çıkarmıştı. Eren Wolf da hemen onun arkasında ikincilikle tamamlamıştı ama ben özellikle burada yarış gidişatını baz aldığımda ki zaten sen de bunu anlatmıştın. Kızım Beril'in tempoyu koruyarak gidip beyaz bayrak ayna yapabileceğini söylemiştin zaten bizlere. Şimdi baktığımda ayağına çok seri Kızım Beril. Şimdi ayağına seri olan isimler arasında yani İzmir pistinde son anda kaybeden bir 7 numaralı Keşlis King var. Bence yarışa ağırlığını koymaya çalışacaktır diye düşünüyorum ben. Alttan baktığımızda dinçlik yarışı yapacak olan Falcon of Mutaflar, alttan biraz daha baktığımızda kilo avantajları elinde bulunan işte 10 numaralı King of the Night, işte Juti, alttan baktığımızda 11 numaralı Safkan. Yani ben burada çok yüksek tempolara çıkacağını düşünüyorum. Özellikle virajdan sonra etkili sprinti yapan isimin kazanacağını düşünüyorum. Özellikle son yarışında 2 numaralı Bıçkı Derili Ege. Ya bu Safkan Öğretmenler Günü koşusunda Kızım Beril'in o muazzam bir yarışı yaptığı yarışta mıydı? Bir daha tekrardan bakayım Naim. Kusura bakma.
Evet, doğru.
O yarıştaydı değil mi?
Doğru.
Kızım Beril'in kazandığı yarıştı.
Hayır.
Öğretmenler Günü.
Altılı kazandığı yarışta 3. oldu.
Anladım.
Öğretmenler Günü Kalkın'ı kazandığı yarış.
Tamam, Carlton'ın kazandığı yarışta. Çok özür dilerim. O Carlton'ın kazandığı yarışta bu safkanın ben sonlarını özellikle dikkatli gözlerle izledim. Muazzam bir üçüncülük elde etti ve daha sonrasında yapmış olduğu itman pisti görüntüsüne ben bayıldım açıkça söylemek gerekirse. Yani ben gün özelinde yalnız başına bırakacağım. Sonlarda etkili ataklarıyla kazanmasını beklediğim isim benim yarın gün özelinde Kürşat Yılmaz idaresinde start alan 2 numaralı Bıçkıdereli Ege olacak.
Evet, dördüncü ayakta yalnız başına bıraktığı kurgu ismi geldi. Çağlar Altınok'un 2 numaralı Bıçkıdereli Ege'ydi bu isim. Kürşat Yılmaz idaresinde 61 kilo sikletine rağmen, kısa arasına rağmen gün özelinde en güvendiği isim oldu. Bende de ekonomik oyunlarda 3 numaralı Dlo yalnız başına kalacak. 63 günlük bir arası var. Ama yarış süratli gidecek. Kızım Beril ön plana hamle yapan bir isim. Cash King yine ön plana hamle yapan bir isim. Dolayısıyla ben mesafeden de dolayı yükseleceğini düşündüğüm tempoda 2 aylık aradan harika iki uzun işle gelen 1217, 1218, birinin 1003, birinin 1004, son 800 metre işi 51. Ben çok beğendim işlerini. Efe Akpınar ki formda, o da geçtiğimiz günlerde İstanbul'da çok net bir yarış kazanmıştı Wild Danger'la. Tebrik ediyorum bir kez daha performansını. Bugün de Dilo'yla sonlarda çok güçlü gelip bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Cazip çıkacağını düşünüyorum. 3 numaralı Dilo benim ekonomik oyunlardaki yalnız başına bırakacağım isim olacak. İki ciddi rakip önereceğim. Son yarışını İzmir'de yakın ara kaybeden 7 numaralı Cash is King. Bugün Kızım Beril gibi ön tarafta bir rakibi olsa da hemen ardına yatıp düzlükte onu atlayıp bu koşuyu kazanabilir. Formda olduğunu düşünüyorum. Cash is King'in ilk rakibi o. Bir diğer rakip ise yine sonları çok kuvvetli. Eğer son yarıştaki performansını tekrarlaması halinde bugün sonlarda çok net bir sprintle kazanabileceğini düşündüğüm 2 numaralı Bıçkıdereli Ege olacak. 3 Dilo önde, rakip 7-2 diyeceğim bu koşuda. Geldik günün 6. koşusuna. Günün 6. koşusu maiden mücadele. 1400 metre mesafede start alacak. 12 İngiliz tayı var. Bu koşuda da 5 Kubilay Star ilk kez koşacak. Söz sende.
Şimdi günün 6. koşusunda özellikle ön planda önermek istediğim isim Bursa pistine gelen ve İzmir'de de muazzam bir yarış çıkartan, çok geri planda kalmasına rağmen atmış olduğu sprinti hiç gözlerden kaçmayan 10 numaralı Yeke Bala. Bence kanatlı bakımından baktığımızda bu grubun en kuvvetli kanattına sahip olan bir isim olduğunu düşünüyorum ben. Babadan Woodsong, anneden Animal Kingdom. Animal Kingdom'un yavrularına baktığımızda Avrupa'da muazzam yarışlar çıkartan safkanlar veriyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Özellikle Nurettin Şen de son galobunu kendi aldırmış ve safkanın Fizik yapısı itibariyle ben çok beğendim. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Benim net favorim 10 numaralı Yeke Bala. Ama rakip hanesinde 1 numaralı Rasiman Ankara'da da Adana'da da Antalya'da da bence başarılı yarışlar çıkardı. Şimdi burada ters piste geliyor. Yani baktığımızda anneden Always Classic, babadan Süper Savyar. Özellikle Always Classic'in torunlarını ben her zaman diyorum. Islak kumda, nemli kumda çok etkili ve etkili performanslar elde edebiliyorlar. Ve ters pisti yapması durumunda Rasima'nın buraya sıkıştırılmadan gelmesi bence önemli bir faktör. O yüzden ilk rakibi olur diye düşünüyorum. Sonrasında yarış hayatının başlangıç startında iyi bir ikincilik elde eden, ayağına çok seri görünen Good Gory yavrusu. Anneden de Astrakan çok büyük bir orijini var diye düşünüyorum ben. 4 numaralı Hard Runner istediği tempoyu önde yalnız başına koruyabilirse çok etkili bir performans gelebilir. Son olarak da 8 numaralı Sharp Storm diyeceğim ben. Neden? Babasına baktığımızda Sharp Knight, annesine baktığımızda anneden de Lionheart torunu. Bence kanatlı bakımından muazzam bir kanatlı var ki yarış hayatının başlangıç startında çimde çıkıyor. Sonrasında 122 günlük ara veriyorlar ama idman odaklı olarak baktığımızda ben bu ismi de çok beğendim. O yüzden günün sürprizini gerçekleştirebileceğini düşündüm Yiğitcan Gökçe idaresinde. 8 numaralı Sharp Storm'a da şans verdim. Toparlayıp küçük ölçekli kuponlar 10 numaralı Yekebala isminden çok çok etkili bir performans bekliyorum. Rakiphanesinde 1-4-8 diyorum ben.
Evet, ekonomik oyunda 10 numaralı Yekebala ismine gidebiliriz dedi Çağlar Altınok. Ama rakiphanesinde eğer beklediği yarış yapmaz ise 1, 4 ve 8 numaralı taylara da yer vermekte fayda gördü. Ben kurgu özelinde en güvendiğim ismi burada tercih ettim. İlk yarışında da hakkında iyi duyumlarım vardı ve çalışmamda da çıkan bir isimdi. O gün Victory Waltz'ın kazandığı yarışta ikincilik elde etmişti. Bugün 4 numara Hard Runner Okan Gökçe idaresinde 1.22'lerin içinde ikinci kaldı yarışın ardından kısa bir zaman sonra bugün start alacak ama yine Okan Gökçe nezdinde idman pistinde 39.26'lık kendi halindeki 13 tempolarla yapmış olduğu işte bir nefes açtığını düşünüyorum tekrardan. Ben bugün Hard Runner'ın rakiplerine hakim olup bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Gün özelinde en güvendiğim isim, direkt ismim 4 numaralı Hard Runner olacak günün 5. ayağında. Ve geldik günün son ayağına, kapanışı yapacağız Bursa'da handikap 15 koşuyla birlikte 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede start alacaklar. 13 isim koşuya katılacak. Kilo farklılıkları bariz, belli bir makas söz konusu. Bakalım Çağlar Altınok'ta gün kapanışı nasıl olacak?
Şimdi günün kapanış ayağında benim yalnız bırakacağım bir isim olacak burada. Tabii ki yani birazcık şimdi baktığımızda fazla at önerdik.
Burada da bir yalnız bırakacağımız bir isim olacak tabii ki. Şimdi burada yarış gidişatını okuduğumuz zaman da yani çok ayağına seri isimler var. Özellikle 4 numaralı Bolt Razer ve startta kalmadığı halde önlere doğru hamlesini yapan, startta kalmadığı zamanlarda Şahbaba ki biliyoruz devamlı olarak liderlik alan 3 matra. Esin Güzel'ini zaten son yayınımızda önermiştik ama fotoda kaybetmişti. Bence talihsiz bir şekilde ikinci olmuştu. O da önlere doğru yürüyen bir isim ki aynı şekilde ona keza Yiğitcan Reis çok geride beklemez. Emre Efe ayağına çok seri bir isim. Son yarışında özellikle giderek başarılı bir yarış çıkartan Endowed, yani Hasan Dağ, Katimini, bunlar çok ayağına seri isimler. Bu yarışta tempoların ben çok yükseklere çıkacağını düşünüyorum. Özellikle 33 günlük vermiş olduğu arada bu yarışa hiç sıkıştırılmadan ve tatlı tutulan 1 numaralı Firewood tarafındayım ben. Özellikle İstanbul'da yapmış olduğu yarışta 1300 metre mesafede 1.18 içerisinde koşması ve koşmuş olduğu bu grup bence bu gruba yeterli ki zaten bu safkan işte Kylie Wong Elby, işte Beach Comber, işte arka tarafta geçtiği isimler Dehlin, Kazıman. Kazıman muazzam bir yarış çıkarttı biliyorsunuz çim performansında. Prenses Ada, Sarmat, Candyman bence iyi bir grupta start aldı ve çok yakın ara bitirdi. Ben burada sonlarda etkili ataklarıyla Murat Keçeci idaresinde her ne kadar 61 kilo olsa da bu grubu avlamasını bekliyorum ve kalitesine inandığım bir isimdir. Zaten anne baba kanatta da çok iyi. 1 numaralı Firewood ismi gün özelinde en güvendiğim isimler arasında yerini aldı ve yalnız başına bırakıyorum ben.
Evet, ikinci kez en güvendiğim isim dediği 1 numaralı Firewood günün kapanış mücadelesinde Bursa'da ışıkları söndürür dedi. <laughs> Firewood yalnız başına kaldı. Çağlar Altınok ki çok haklı. Özellikle son yarışıyla net bir ışık tuttu. Bugün ağır kilosuna rağmen Murat Keçeci idaresinde benim de ilk sıradan önereceğim isim olacak Firewood. Rakiphanesinde eğer o eksik koşarsa bende cazip atlar oluşuyor. Bunlardan ilki 10 numaralı Endowed son yarışta bir kez daha ikincilik elde etti. Bugün 51,5 kilo Yiğitcan Gökçe idaresinde ikinci sıraya aldım. 9 numaralı Yiğitcan Reis yine son yarıştaki üçüncülüğünü çok beğendim. Onu 3. sıraya aldım. 13 numaralı Freedom Dancer eli kulağında isimlerden biri, tabelanın çevresinde dolaşıyor. Bugün 50 kilo sikletiyle dikkat. 5 numaralı 3 Matra ön tarafta yarışı domine eden bir isim. 6 numaralı Esin Güzeli yine son yarışında ikinciliğini fotoda kaybetmişti, aradan geliyordu. Ve son olarak da 122 gün arasına rağmen kalitesi aşikar olduğunu düşündüğüm 7 numaralı Desert Point de benim şablonumun son sırasında yer alacak. 1, 10, 9, 13, 5, 6 ve 7 sırasıyla önereceğim isimler olacaklar. Çağlar Altınok, teşekkür ederim. Emeğine ağzına sağlık. Bugün de Padok programını tamamlamış olduk. Böylece senden birkaç cümle alıp bugüne veda edelim.
Kardeşim teşekkür ederim. Senin de emeğine sağlık. Umarım Bursa programında bizi izleyen değerli seyircilerimize yardımcı olabiliriz. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Tekrardan sana da çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bol şanslar dileyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hipodrom.com'da cazip oran artık kombine bahiste de geçerli. Eklediğin her atın oranı artıyor. Artan oranlar birbirleriyle çarpılıyor. Yani kazancınız katlandıkça katlanıyor. Hem de anında hesabında.
Hipodrom.com. At yarışı burada.